Ruh nedir? Bizim fizik bedenimizde hafıza yok. Beynimizin hiçbir yerinde hafıza merkezini hiç kimse bulamadı. Bizim beynimize anılarımız kaydedilmez. Yaşadığımız her şey ruhumuza kaydedilir. Ruh bizim hafızamız. Fizik bedenlerimiz ölür. Ağaçlar, dağlar, dünyamız, güneş, güneş sistemi, galaksiler de bir gün ölür. Ruh asla ölmez. Fizik bedenimiz, ağaçlar, dağlar, dünyamız, güneş, galaksiler dört boyutlu bir evrendedir. Ruhumuz ise beş boyutlu bir evrene aittir. Dört boyutlu evren ne? Benim bir seksen boyum var. Birinci boyutum. Omzumdan omzuma doksan santim genişliğim var. İkinci boyutum. Göğsümden kürek kemiğime elli santimlik genişliğim var. Bu üçüncü boyut. Ve zaman boyut var. Dördüncü boyut. Dört boyutlu bu evrenimizde her şey ölür. Zaman onları öldürür. Beşinci boyutta yükseklik, genişlik, derinlik, zaman yok. Beşinci boyutta kütle çekimi yok, madde yok, mekan yok. Ve beşinci boyut tamamen aydınlık, nurlu bir boyut. Orada sadece huzur var. Bizim dört boyutlu dünyamızda kavga var, savaş var, mutsuzluklar var ve karanlık bir evren. Çünkü bizim dört boyutlu evrenimiz beş boyutlu evrenin gölgesi. Hani gölgemiz yere yansır ya, aynen onun gibi beşinci boyut asıl boyut, dört boyutlu uzayımız ise onun gölgesi. Ruhlarımız sonsuza kadar yaşar çünkü onların asıl evi beşinci boyuttur. Onlar dört boyutlu evrenimize tamamen bizim fizik bedenlerimize misafir olarak gelmişlerdir. Bu misafirlikte bir, fizik bedenlerimize hafıza olurlar. İki, fizik bedenlerimize rehber olurlar. Doğruyu gösterirler. Yanlıştan sakındırırlar. Ve fizik bedenlerimiz ölünce ruhlarımız beşinci boyuta geri döner.
Ruhlarımız, bizim fizik bedenimiz Yüce Allah tarafından yaratılmazdan elli iki gün önce bu dünyaya gönderilir. Biz öldükten elli iki gün sonra bu dünyadan da çekip giderler. Yani biz doğduğumuz anda ya da anne rahmine düştüğümüz anda ruhumuz bu evrene gönderilmez, elli iki gün öncesinden gönderilir. Ve ruhumuz yine bu evreni biz öldükten elli iki gün sonra terk eder. Değerli dostlarımız, fizik bedenimiz hep yaşamak ister. yüz yıl, bin yıl, on bin yıl. Ruhumuz ise bir an önce bizim fizik bedenimizin ölmesini ister. Çünkü bizim ruhumuz bu maddenin bulunduğu, mekanın bulunduğu, kütle çekiminin bulunduğu, zamanın bulunduğu, derinliğin, yüksekliğin, genişliğin bulunduğu, kavganın, gürültünün, savaşın bulunduğu bu karanlık evrende yaşamak istemez. Bir an önce bu fizik beden ölsün de ruh kurtulup beşinci boyutuna kendi evine gitsin diye ister. Onun evi beşinci boyut. Özler durur orayı. Değerli dostlarımız, ruhlarımız bize bu dört boyutlu evrende misafirlikleri sırasında eğer temiz kalabilirlerse beşinci boyuta döndüklerinde sınavı geçebilirler. Eğer bize misafir oldukları bu zaman içerisinde kirlenirlerse beşinci boyuttaki imtihanlarını geçemezler. Onlar beşinci boyuttan dördüncü boyutumuza sınava tabi tutulmak üzere gönderilirler. Bu boyuttaki sınavları fizik bedenlerimize öğretmenlik yapmak. Eğer başarısız öğretmenlik yaparlarsa beşinci boyuttaki sınavı veremezler. Eğer başarılı bir öğretmenlik yapmışsa beşinci boyuta gittiğinde, sınavını verdiğinde altıncı boyuta gitmeye hak kazanır. Altıncı boyuttayken de yedinci boyuta gitmek hakkını kazanmak için beşinci boyuta iner, orada sınavını verir. Beşinci boyutta sınavını tamamlayıp altıncı boyuta gittiğinde sınavdan geçmişse yedinci boyuta gider. Yedinci boyuta gittiğinde de altıncı boyuta inerek yeniden sınav verir. Hep bir üst boyuta geçiş için bir alt boyutta sınav verilir. Değerli dostlarımız, ruhumuz bedenimizin epifiz bezinde bulunur. Kötü nefsimiz midemizde bulunur. Midemiz harama helale dikkat etmez. Beni aç bırakma, beni doyur, ben gerisine karışmam der. Fakat epifiz bezimizdeki ruh bizi hep ulvi davranışlara, düşüncelere sevk eder. Bize doğruyu gösterir. Haram yeme der. Yalan söyleme der. Verdiğin sözleri tut der.
İşte eğer biz ruhumuzu dinlersek değerli dostlarımız, ruhumuz tertemiz bir şekilde geldiği gibi beşinci boyuta gider ve oradaki sınavını verir. Orada sınavda şunlar sorulur ona. Bir. Sen fizik bedene insanı kamil olmayı öğrettin mi? Ve o fizik bedeni insanı kamil yapabildin mi? Bir fizik bedenin insanı kamil olup olmadığı şu kriterlere göre değerlendirilir. Bir. Bu fizik beden Allah'ın şifası ile şifalanacağını anladı mı? Bu fizik beden hem kendi şifasına hem her canın şifasına Allah'ın şifa nuruyla vesile oldu mu? İki. Bu fizik beden Yüce Allah'ın bolluk bereketine rahatlıkla kavuşabileceğini öğrendi mi? Kavuştuğu o helal bolluk ve bereketle hem kendi huzur ve mutluluğuna hem tüm evrenin huzur ve mutluluğuna vesile oldu mu? Bu fizik beden ayrıca bütün varlıkların bolluk bereketine vesile olmayı başardı mı? Ayrıca değerli dostlar, İnsan-ı kamil açılımı içinde ruha şu sorulur. Sen fizik bedene sonsuz ve sınırsız bilgeliği öğrettin mi? Fizik beden sonsuz ve sınırsız bilgeliğe nasıl kavuşacağını ve bunu nasıl başaracağını öğrendi mi? Fizik beden tüm varlıkların sonsuz ve sınırsız bilgelikle donanmasına vesile oldu mu? İşte değerli dostlar, şifa, bereket ve bilgelik. Bunları tamamlamışsa fizik beden, ruh beşinci boyutta rahat bir nefes alır. Ama yine de insanı kamil maddeleri tamamlanmamıştır. Fizik bedene huzuru, mutluluğu, cesareti öğrettin mi? Huzurlu oldu mu, mutlu oldu mu, cesur oldu mu? Fizik beden tüm varlıkların huzuruna, mutluluğuna, cesaretinin artmasına vesile oldu mu? Bunları da başardın mı diye onun değerli dostlarımız faaliyet raporuna bakılır. Eğer ruh fizik bedenin huzur, mutluluk ve cesarete kavuşmasına vesile olduysa, fizik beden de her varlığın huzur, mutluluk ve cesaretine vesile olduysa, ruh beşinci boyuttaki imtihanında derin bir nefes daha alır. Ve yine bitmez soruları. İnsan-ı kamil olmak için fizik bedene yüksek enerjiyi öğrettin mi denir. Ve fizik beden iki kapılı bir handa yüz sekiz aşılacak basamak olduğunu anladı mı? Bu başama, bu basamakların hepsini aştı mı diye sorulur.
Bu fizik beden ab-ı hayat içti mi? Ab-ı hayat içilmesine vesile oldu mu? Hakikatin ötesine geçti mi? Alemlerin ötesine geçti mi diye sorulur. Eğer ruh beşinci boyuttaki imtihanında evet, fizik bedene yüksek enerjiyi öğrettim, yüz sekizinci enerjiyi öğrettim, ab-ı hayat içirdim, hakikatin ve alemlerin ötesine geçirdim. Ve fizik beden de başkalarının yüksek enerjisine vesile oldu, yüz sekizinci enerjiye ulaşmalarına vesile oldu. Fizik beden ab-ı hayat içilmesine de vesile oldu. Ab-ı hayat herkesin hakikat ötesine geçmesine, herkesin alemler ötesine geçmesine vesile oldu derse, ruh beşinci boyuttaki imtihanının büyük kısmını tamamlamış olur. Ve yine beşinci boyutta ruhun soruları, ruha sorulan sorular devam eder. Sen fizik bedene varlığın ötesini anlattın mı? Bilincin ötesini anlattın mı? Zamanın ötesini anlattın mı? Ebedi gençliği öğrettin mi? Sandıklarının ötesi olduklarını öğrettin mi? Güneşin ötesini, tahtın ötesini, ayın ötesini öğrettin mi? Diye sorulur. Eğer ruh evet, fizik beden zamanın ötesine geçti, varlığın ötesine geçti, bilincin ötesine geçti, ebedi gençliğin ötesine geçti, sandığının ötesine geçti, güneşin, tahtın, ayın ötesine geçti ve her varlığın zamanın ötesine, sandığının ötesine, bilincin ötesine, zamanın ötesine, güneşin ötesine, tahtın ötesine, ayın ötesine geçmesine vesile oldu derse, işte ruh o zaman sınavını başarmış olur. Sınavını en güzel şekilde geçer. Değerli dostlarımız, ruhun asıl amacı bizi tahtın ötesine geçirmektir. Sultan ikinci. Murat Han'ı tahtın ötesine geçirdi. Hazreti Süleyman'ı tahtın ötesine geçirdi. Sultan ikinci. Murat Han padişahtı. Başkent Edirne'ydi. Tacı tahtı bıraktı, tahtın ötesine geçti. Hazreti Süleyman kraldı. Kral olarak kalsaydı peygamber olamazdı. Tahtın ötesine geçti, krallığı bıraktı. Değerli dostlar, sözlerimizin özeti şu. Ruh bizim hafızamızdır. Ruh bize rehberlik etmek üzere beşinci boyuttan gönderilmiştir. Ve sınavı geçerse altıncı boyuta geçecektir. Değerli dostlar, ruhlarımız dört boyutlu evrene gelmek istemezler.
Niçin gelmek istemezler? Maddenin içine sıkışacak, karanlığın içine girecek, kütle çekimin içine girecek, mekanın içine girecek, zamanın içine girecek, kötülüklerin, savaşların, hastalıkların içine girecek. İstemez. Gelmemek için deli numarası yapar. Köşe bucak saklanır ama fayda etmez. Bu dünyaya gönderilir. Ruh o sebeple bir an önce evini özler. Bir an önce beş boyutlu evine dönmek ister. İstemeye istemeye geldiği bu evrende bize rehberlik eder. Ruhlarımızı dinleyelim. Ruhlarımızı dinlersek ne olur? Ruhlarımızı dinlemezsek ne olur? Ruhlarımızı dinlemezsek hastalar, özür dilerim. Hastalandığımızda hastaneye gideriz, ilaçlar alırız, ameliyat oluruz. Ruhumuzu dinlersek Yüce Allah'ın şifası ile şifalanırız. Ruhumuzu dinlemezsek iki kapak arasına beş yüz altı yüz sayfa sıkıştırılmış kitaplara mahkum oluruz. Ruhumuzu dinlersek evrenin tamamının bir kitap olduğunu anlarız. Ruhumuzu dinlemezsek bilgiye ulaşmak için bilgisayar kullanırız. Ruhumuzu dinlersek bilgiye ulaşmak için malzemesiz bilgisayarı yani ruhumuzu kullanırız. Ruhumuz bize hiçbir bilgisayarın ulaşamayacağı bilgileri verir. Ruhumuzu kullanmazsak başka bir coğrafyada, başka bir milliyetten olan insanla anlaşamayız. İletişim kuramayız. Hayvanlarla, bitkilerle, dağla, taşla, gezegenlerle iletişim kuramayız. Ruhumuzu dinlersek tüm varlıklarla telepatik olarak sese ve kulağa ihtiyaç duymadan iletişim kurarız. Peki ruhumuzu nasıl kabul edeceğiz? Ruhumuzun varlığını nasıl bileceğiz? Ruhumuzla temasımızı nasıl tamamlayacağız? Bunun için değerli dostlar, Zümrüt Anka'nın yedi vadili yolculuğuna çıkmak lazım. Ten vadisini geride bırakmak, tadmak, dil vadisini geride bırakmak, koklamak, burun vadisini geride bırakmak, duymak, kulak vadisini geride bırakmak, görmek, göz vadisini geride bırakmak, zihin vadisini geride bırakmak gerekir. Bu altısından kurtulunca ruh vadisine varırız ki Zümrüt Anka'nın vadisi burasıdır. Hepinize Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden selamlar, saygılar sunuyorum. Ay ötemiz sonsuz olsun.